Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün elektrikli araçların nasıl tüm markaları etkisi altına aldığından bahsedeceğiz arkadaşlar. Audi 2026 yılından itibaren içten yanmalı motorlara veda edecek, bilginiz olsun. Elektrikli otomobillerin oldukça popüler olduğu şu günlerde birçok marka yeni modeller üzerinde çalışıyor. Tüm markalara sarmış durumda arkadaşlar. Ayrıca sıkı emisyon kuralları nedeniyle biliyorsunuz Alman araçlarında emisyonda bir sıkıntılar yaşanmıştı zamanında. İçten yanmalı motorlardan yavaş yavaş vazgeçiyor. Alman kaynaklara göre Audi 2026 yılından itibaren içten yanmalı motorlara veda edecek. Bu tarihten sonra Audi logolu her model tamamen elektrikli olacak. Bu demek oluyor ki diğer marka modeller de 2026 yılına yaklaşırken birçok elektrikli motorları piyasaya sunacak demektir arkadaşlar. Audi tamamen bu habere göre her modelinde elektrikli aracı yansıtacağı için bakalım ne olacak, biz de merakla bekliyoruz. 2026 yılından sonra birkaç sene daha mevcut Audi modelleri satın alınabilecekmiş arkadaşlar. Audi'nin üreteceği son içten yanmalı modelinin hangisi olacağı ise belirsiz. Akıllara her ne kadar A4 ya da A6 gibi ikonlar geliyor olsa da bu modellerin 2030 itibariyle elektrikleneceği açıklanmıştı. 2026 yılına kadar 2,5 litrelik 5 silindirli atmosferik, 5.2 litrelik V10 ve bunun gibi pek çok muhteşem motoru satın alma fırsatı olan Audi, müşterilerin yakın zamanda elektrikten başka bir seçeneği kalmayacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.